Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne yapıyoruz Ertuğrul?
Barbiehaven.
Son zamanlarda herkesin ilgisi olan Barbie'nin Brookhaven versiyonunu yapmaya çalışacağız. Acaba Barbiehaven diye bir şey olsaydı nasıl olurdu, hep beraber göreceğiz bunları.
Acaba Barbie Brookhaven olsa hiç sevmezdim.
Nereden biliyorsun? Önce bir yapalım, ondan sonra sevip sevmeyeceğine karar ver bence.
O zaman yapalım da görelim.
Bence de yapalım ve görelim. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız hadi gelin Barbie Haven'ı yapmaya başlayalım. Oyun yapma yerimizi açtık. Burası Roblox Studio. Öncelikle buraya normal Brookhaven'ı yerleştirmemiz gerekiyor. Brookhaven'ı oyunumuza getirdik. Bu Brookhaven birazcık daha farklı ama biz zaten her şeyi baştan aşağı değiştireceğimiz için çok önemli değil farklılıkların olması.
Çünkü ben olayı anladım.
Evet, biz kendi Barbie Haven'ımızı yapacağız. Şimdi Ertuğrul, öncelikle Barbiehaven deyince aklında neler canlanıyor bana söyler misin?
Şimdi şöyle kız bir tane karakol olsun.
Kız bir tane karakol olsun. Peki bunlar sence hangi renk olacak?
Pembe tabii.
Evet, yani etrafta bol bol pembe göreceğiz bu videoda. İstiyorsan şuralardan başlayalım şöyle Ertuğrul. Şu yeşillikleri önce pembe yapalım diyorum ben.
Tamam olur.
Şuraları seçtim. Direkt şunların rengini bir pembe yapayım. Şöyle bir pembe mi? Yoksa şöyle bir pembe mi? Şöyle bir pembe daha iyi bence. Daha böyle Barbie pembesi gibi.
Evet. Yani daha da pembe renk.
Hatta şunu bile pembe yapabiliriz.
Olur, onu da pembe yapalım. Her şeyi pembe yapalım. Yolları bile pembe yapalım.
Ama biraz daha şöyle ortalıkta örüntülü bir pembe oluşturmamız lazım. Dur, onları da ayarlayacağız.
Yalnız ağaçları bile pembe yapalım.
Öyle öyle. Başlangıcı yaptık mı gerisi gelecektir. Burayı ucundan bir pembeye çevirdik. Tabii ki yetmez. Ağaçları falan da pembe yapalım. Yoksa direkt pembe ağaç mı getirsek buraya?
Bence pembe ağaç getirelim daha iyi yani.
Bence de. Burada bir ton pembe ağaçlarımızı görüyoruz. Hemencik silelim şu ağacımızı. Evet, bomboş bir alan açıldı. Buraya mesela şöyle bir pembe ağaç neden olmasın? Salıncaklı mı alıncaklı?
Evet, iyi gözüküyor.
Bence de iyi gözüküyor. Fena değil. Hatta bayağı bir iyi. Şu altındaki şeyi de silebiliriz hatta. Bunları daha güzel yerleştirebilmek için. Bunu da siliyoruz.
Şimdi onu
Buraya da bir tane şöyle bir pembe ağaç getirelim diyorum ben. Sen ne dersin? Ama bu küçükmüş.
ben de yerim.
Bize daha büyük bir şey lazım.
Yani şu kadarcık bir boyda bir şey lazım.
O kadarcık boyda bir ağaç bulabilecek miyiz? Bulamazsak biz kendimiz büyütürüz bunu. Böyle bir pembe ağaç da buraya koyduk. Getirebileceğimiz böyle ağaçlar da varmış. Bir tane de bundan koyalım mı?
Olur. <laughs>
Evet, meydan direkt pembe oldu ama şöyle bunun altında pembe yapsak mı?
Ne aması ne?
Bak şuradaki yeşillikleri pembe yapmayı unutmuşuz.
Bunları
Göz bozuyorlar. Hemen onları da ayarlayalım.
ben de diyorum neden bu yeşillikleri pembe yapmıyoruz?
Aa, bu oturma yerlerinin rengi hiç böyle olur mu Ertuğrul? Bunları da böyle açık pembe yapalım diyorum ben.
Olmaz. Şimdi o ağaçları da pembeye boyarız.
E peki bu ağaçlar? Bunlar ama ağaç. Bütün ağaçlarda pembe olmasın, o yüzden altlarını pembe yapalım diyorum ben. Teker teker şunları da seçelim.
Biz kendi oyunumuzu yapıyoruz şu an.
Başlangıç bölgesini olabildiğince pembeye boğduk çünkü Barbiehaven burası.
Yani bu oyunun ismi Barbiehaven Bir yere koyabiliriz.
Şunları da şöyle pembeye boyayayım diyorum ben. Üstüne de bir su atalım şimdi.
Bir su atalım, ondan sonra pembeli bir su olsun.
Böyle suyumuzu da koyduk. Altta pembe bir havuzu var bunun. Altta pembe bir havuz var, taş var gördüğün gibi. Bence böyle kalabilir Barbie havuzu.
Tamam, kalsın.
Buraya daha güzel bir Barbie kaydırağı eklememiz lazım. O yüzden bunları da kaldırıyoruz. Böyle bir şey buldum. Sence bu iş yapar mı? Çok büyük değil mi?
Yapmaz. Evet.
Daha güzel ve küçük bir şey bulmaya çalışalım. Bunlar da çok küçük. O zaman normal bir tane bir şey bulup biz pembeye boyayalım. Niye pembesini arıyoruz ki? Bu nasıl sence?
Bu tam da yanlış yapılıyor işte. Bir de şu tarafa doğru bakayım.
Onları ayarlarız Ertuğrul. Onları ayarlamak bizim elimizde olan şeyler.
Tamam.
Tamı tamına oldu bence. Şöyle biraz daha çekelim. Şimdi tabii ki de bunu pembeye de boyamamız lazım. İşte bu. Bence tam olarak oldu.
Tam olarak oldu işte, dediğimiz şeyden bundan bahsediyorduk.
Arama yerine Barbie yazalım. Bakalım orada neler çıkacak.
Bu ne alaka?
Aa tabii Barbie'nin şeylerinden de koymamız gerekiyor şuraya sağa sola. Barbie atana ne dersin?
İyi diyelim.
Peki ya Barbie Tesla'sı?
Olur diyelim.
Böyle değişik Barbie arabalarından da varmış. Onları da koyalım sağa sola. Bakalım daha koyabileceğimiz bir şeyler var mı?
Varsa hemen koyalım.
Böyle bir şey getirdim. Barbie'nin oyun dünyası gibi. Amanın amanın, bu neymiş? Kocaman bir şey geldi be.
Oha! Bunu bence en boş yere koyabiliriz.
Evet, böyle Barbie evi gibi bir şey geldi buraya. Hemen ona bir boşluk uyduralım buradan. Burayı temizledim. Şimdi tekrardan düzenlemem gerekiyor.
Tekrardan düzenleyelim çünkü o bizim elimizde.
Şuraları şimdi sağa sola genişleterek buraları kılçıksız bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Bunu da buraya doğru çekelim. Bence resmen pürüzsüz oldu diyebiliriz. Şimdi şu güzelim Barbie şeyini buraya oturtmaya çalışalım.
Yani
Hala yerde eksiğimiz var. O yüzden yanlara doğru biraz daha büyütmemiz gerekiyor burayı.
şuraya doğru daha yap.
Büyüteceğiz, büyüteceğiz. Hiç sıkıntı yok. Yani bence şu an oldu. Ne dersin?
İyi derim.
Bir de yerine oturtması kaldı bunu. Galiba böyle bir Barbie evi de geldi. Şurada bir değişiklik var, onu da ayarlayalım. Evet, resmen oldu. Güzel mi güzel bir Barbie evi de getirdik buraya.
Yani iyi bir şey getirdim.
Bak Barbie de var burada.
Evet.
Şurada birazcık taşma görüyoruz. O yüzden yana doğru öteleyeceğim birazcık. Şu dışarı taşan yerleri de kaldıralım.
Kaldır ya, kaldıralım.
Merkezi falan filan değişti. Şu mermeri de değiştirebiliriz bence. Barbie'nin taşları böyle olmaz çünkü. Buna nasıl bir pembe seçelim sence? Şu pembe nasıl?
İyi pembe.
Yani pembe mi olsun beyaz mı olsun gerçi ona bir karar verelim. Bu pembe daha iyi gibi geldi bana.
Bu pembe olacak.
Kaldırımları da şöyle pembe pembe yapmaya başladık.
Niye bu oyunda sürekli her şeyi pembe yapalım ki ya?
Çünkü Barbie dediğim pembe olur. Mesela otobüs durakları böyle olmaz. Otobüs durakları böyle olurlar.
Şuranı alacağım.
Her yeri ayarlayacağız, merak etme. Biz şu an bir kaldırımların renklerini değiştirip gelelim hemen. Çevredeki kaldırımları da böyle pembemsi açık pembe bir renge boyadık. Ama böyle tavanlar gördüğünüz gibi hala renksiz renksiz. Bunlara da bir müdahale etmemiz gerekiyor.
Müdahale edelim o zaman.
Edeceğiz tabii ki. Polis çatısıyla başlamak istiyorum ben. Hangi pembeyi seçelim sence?
Bu pembe.
Şöyle bir pembe mi?
Evet, o da bir pembe olsun.
Böyle pembe seçelim ve boyayalım. Bu birazcık morumsu pembe. Bir şey olmaz. Çatımızı pembe yaptık. Sence nasıl oldu Ertuğrul?
İyi oldu.
Evet, şimdi mesela şuraları da pembe yapalım mı? Bence yapalım.
Yapalım. Barbiehaven dediğimiz şey her yer pembe olur.
Buraları da bu pembeye boyayasım geldi benim. Burayı da hallettik. Ama marketi unutmuşuz. Hemen orayı da pembe yapıyoruz tabii ki.
Marketi unutursak tam Barbiehaven olmaz. Boyayalım tabii.
Gerçekten tam bir Barbiehaven oluyor artık buralar. Şöyle baksana Ertuğrul, her yer pembe. Sen sever misin böyle olmasını?
Yani sevmem.
Birazcık daha Barbie ile ilgili şeyler eklemeye başlayalım o zaman.
Yani birazcık Barbie ile ilgili şeyler ekleyelim.
Ne olduğunu bilmediğim Barbie'leri koyuyoruz buraya. Galiba bunlara dönüşülüyor, dönüşülüyor, bir şeyler yapılıyor. Barbie oyuncaklarını da koyalım.
Barbie'nin oyuncakları böyle olur.
Bizim gökyüzünü de değiştirmemiz lazım ya. Bir dakika. Barbie gökyüzü var mı? Onu unuttuk Ertuğrul.
Onu unutmuşum.
Mesela böyle pembe bir gökyüzü var. Koyalım. Korkuyorum koymaktan. Aha! Ama sanki birazcık kötü gibi.
Ha, kötü geldi bana.
O yüzden direkt biz pembe gökyüzü yaratalım. Belki daha kaliteli bir şeyler bulabiliriz. Bu bence daha güzeldir. Evet, bu gerçekten güzel oldu.
İyi.
Mesela şurayı da kaldıracağım ben.
Kaldıralım, pembe bir şey ekleyelim diye düşünüyorum ben.
Evet, tam olarak o. Tak diye sildim. Şunları da silelim. Bas Ertuğrul. Heh, bunu da sil. Bir de bu. Şöyle küçük minik tatlı bir kafe gözüküyor. Şöyle koysak mesela nasıl olur?
Tam da birazcık büyük gelmesi lazım.
Ya şöyle yol kenarında kalsın işte, ne olur. Başka ne koyabiliriz? Pembe pembe pembe. Tabii ki de pembe çiçekleri de koymazsak olmaz. Şöyle şuraya bir tane de tatlı ayıcık koymak istiyorum ben. Boyunu da birazcık büyütelim. Heh.
Geldim.
Sence başka Barbie ile ilgili oyuna ne koyabiliriz Ertuğrul?
Biz yol yerleri unuttuk.
Yani yolları da pembe yaparsak ama çok pembeye boğuluruz. O yüzden birazcık kötü olabilir diye düşündüm ben. Ama tabii ki de Barbie evlerini koymaya başlayabiliriz. Mesela şunu sil. Şöyle bir Barbie evini de buraya yerleştirelim.
Böyle bir Barbie evi bulduk, onu yerleştirdik.
Unicornlar falan var, bak onları da koyabiliriz şuraya. Baksana, <laughs> yolda giden bir unicorn. Atları da böyle koyalım. Bir sürü Barbie evi varmış bu arada oyunda. Güzel bir şeyler bunlar.
Yani iyi.
Ama bu bayağı kocaman ve Barbie evine çok benzemiyor. Dolandırıldık galiba. Barbie BMW'si hem de Jeep olanından.
Evet.
Böyle bir ev daha koyuyorum ben.
Öyle bir ev olsun.
Sen Barbie şehrinde yaşamak istemediğine emin misin Ertuğrul?
Eminim.
Peki arkadaşlar, sizler böyle bir Barbie şehrinde yaşamak ister miydiniz? Bu soruya erkeklerin ne cevap vereceğini tahmin edebilirim ama asıl merak ettiğim kızların cevabı. Bunlar galiba Barbie'ye dönüşme şeyleri. Bunlardan da koyalım. Barbie'ye dönüştürüyorsa bizi güzel olur.
Hayır, güzel olmaz, erkeklere güzel olmaz.
Baksana direkt Barbie yani bu.
Evet, direkt Barbie oyuncağı işte.
Şöyle bir salıncak da koyalım şuraya birazcık büyütüp.
Büyüttük.
Şuralarda bir dokunuş yapıp pembe yapalım o zaman. Beyaz beyaz örüntüyü bozuyorlar. İşlem tamamdır. Bu Barbie şehri olduğu için sağda solda bir sürü kızlar da olsun bence. Evet, kızlarımızı da oraya buraya yerleştirdik. Artık son dokunuşları yapma zamanı geldi.
Son dokunuşumuz geldi artık.
Hastanede pembe olsun. Pembe hastanede tamamdır.
Pembe, her şeyi pembe yaptık.
Aa, köprüler de pembe olsun. O da şu pembeden olsun.
Tamam.
Bu köprü de o pembeden olsun.
Bütün pembe oldu her yer.
Dağı da mı pembe yapsak ya?
Olur.
Dağın pembesi de şöyle bir pembe olsun. Evet, pembe dağımızı da yaptık. Yani her şey pembe oldu gördüğünüz gibi.
Evet, her şey pembe pembe.
Sen de pembe ol. Anam, bunu pembe yapınca ne oldu bu? Tamam, sen pembe olma o zaman, sen kal böyle.
Her yer benim pembe.
Siz de eksik kalmayın. Siz de pembe olun o zaman.
Eksik kalanını unuttuysak hemen bize gösterin.
Havalimanında pes pembe oldu. Gördüğünüz gibi her şey pembe oldu. Bunu bile pembe yapıyorum. Pembeden kusacağız artık bu videoda. Okul çatısı mı? Sen de pembe olmayı hak ediyorsun okul çatısı.
Okulun çatısı da pembe olacak.
Artık pes pembe bir okul çatımız da var. Hayırlı uğurlu olsun. Şehre şöyle uzaktan <laughs> bakacak olursak görebildiğiniz tek şey pembe tatlı şeyler olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi istiyorsanız bir oyunumuza girelim. Derken yolu kaydırmışız. Hemen geri alıyoruz bunları. Okulun çatısını boyarken yolumuz kaymış. Hemen okulun çatısını bir daha pembe yapalım. Nerelere gittik?
Nerelere gittik biz ya?
Tekrardan ayarladık. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz bence. Bakalım Barbie Haven'ın içine geçince nasıl olacak her şey. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
O zaman oyunumuzu başlatıyorum. Oyuna girdik. Evet. Pembeden dolayı bilgisayarım kafayı yemek üzere.
Ve tek kollusun.
Biraz biraz kendimize geldik ama muhtemelen şu koyduğumuz şeylerden bazıları bilgisayarı kastırıyor. Hatta o değil, şu kastırıyor. Çünkü yıkılmış, oyuna girdiği anda deprem mi oldu? Niye yıkıldı bu?
Yıkıldı, deprem oldu.
Onu bir çözmeye çalışalım hemen. Bunu böyle ançorlarsak sıkıntı hallolur diye düşünüyorum. Tekrardan oynayalım şimdi.
Oynaya bas.
Evet, bak bu sefer yıkılmadı. Sorunu çözdük ve bilgisayarım da kasmıyor.
Evet. Şundan dolayı işte ondan.
Evet, burada fotoğrafımızı çekilelim mi klasik? <laughs> Ya bir ayakta dursaydım bari. Fotoğraf çekilecektik. Yıkıldı hemen. Atlara binebiliyor muyuz sence?
Binemiyoruz.
Evet, bu ata da binemiyoruz. Arabaya binelim bari ya. Aha, Barbie Tesla'sına biniliyor.
Gidelim fırlayalım biz her yere.
Gideriz lan, Barbie arabasını sürmek de zor. Arabayı sürmeyi beceremedim ben. Böyle bir Barbie arabası var. Buna bak. <laughs> Bayağı hızlı gidiyor ha. Oo, harbi çok hızlı gidiyor.
Anam bizi.
Arabaya yapıştık ama araba hala gidiyor. Hayır, havalimanına girecek araba. Neyse, görüşürüz. Burada Barbie modellerimiz var. Tanışmak ister misin onlarla?
Hayır.
Evet, birazcık garip estetikler yaptırmış olabilirler. Tatlı mı tatlı bir kafemiz var burada.
Bir de tatlı bir ayıcığımız var.
Bu Barbie birazcık dev Barbie'ymiş galiba. Bacakları bile bizden çok daha uzun. Burada Barbie şehrinde yaşayan kızlar var.
Yani oyunumuz iyi olmuş.
Ben şuradaki Barbie BMW'sini de sürmek istiyorum ama. Arabamıza da atlayalım. Evet, arabanın birazcık oturma koltuk pozisyonu yanlış ayarlamışlar. Çünkü vücudumuzun yarısı dışarıda kaldı. Şuraya bakmak istiyorum ben bir de.
Bir de şuraya bakalım. Gidelim biz Oynuyoruz.
Evlerimiz vardan bu araba buradan çıkmadı. Kötü. Barbie arabası çok da güzel <laughs> değilmiş. Ha bir dakika, burada bir şey var çünkü görülmeyen bir engel gibi.
Evet.
Barbie evleri bayağı güzel ama baksana yani burada insan yaşar. Her yerde olduğu gibi burada da bir Barbie'miz var. Güzel bir klasik arabası da var. Ama bu araba süs kullanılmıyor.
Yani kullanılırsa iyi olur da.
Elimizden geldiğince Barbie şehri yapmaya çalıştık. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.